Koskoca bir şehirde yapayalnızım. Hayatımda hiç kimse yok. Burada da hiç kimseyi tanımıyorum. Hı, merhabalar güzel hanımefendi. Sizinle tanışabilir miyim? Hiç arkadaşım yok da.
Hı, ne oluyor beyefendi? Siz de kimsiniz? Durduk yerde böyle sokakta gördüğünüz insanlarla tanışır mısınız siz?
Yani hanımefendi, şimdi beni belki yanlış anlarsınız ama sizin gibi güzel bir hanımefendiyle kim tanışmak istemez ki? Merhabalar. Yani ben bu şehre yeni taşındım. O yüzden de hiç kimsem yok. Etrafımda tanıdık hiç kimse yok.
Tanıştığıma memnun oldum. Ben de aslı polis. Ben de bu şehrin polislerinden biriyim.
Vay be, bir kadının kendi ayakları üzerinde durabilmesi ne kadar da güzel bir şey. Hem polismişsiniz. Yani kendinizi çok güzel bir şekilde savunuyorsunuzdur.
He lan, ne oluyor orada? Aslı değil mi bu? Aslı'nın yanındaki adam da kim böyle?
Yani anlayacağınız ben büyük bir suçlu olsam sizin gibi bir polis geldiğinde hemen böyle ellerime kelepçe bağlayın beni hapse götürün derdim. Yani o kadar güzelsiniz ki beni bu şekilde kandırabilirdiniz.
<laughs> İlahi beyefendi, siz komedyen falan mısınız? Güldürdünüz beni.
Vay be, gülücükler falan havada uçuşuyor. Aslı, demek sen beni aldatıyorsun. Bu yanındaki adam da kim? Bunu şehirde ilk defa görüyorum. Ama ben sana bunun hesabını sorarım.
Yok yok, korkmayın beyefendi, sizi neden tutuklayayım? Siz zaten öyle dışarıdan bakınca iyi birine benziyorsunuz. Yani bayağı beyefendi birine benziyorsunuz. O yüzden de kötü biri değilsiniz.
Yok yok hayır, zaten kötü biri değilim. Ben sadece lafın gelişi yani muhabbet olsun diye böyle bir şey söylemiştim.
Lan yeter artık. Bunlar burada 2 saattir car car ne konuşuyor? Ben şimdi sorarım sana. Ne oluyor lan burada, ne oluyor? Sen de kimsin? Benim karımla ne burada sohbet ediyorsun? Kimsin sen?
Hı, beyefendi asıl siz kimsiniz? Hı, bu hanımefendi sizin karınız mı? Şey, ben bu şehre yeni geldim de kendime öyle arkadaş aradığım için öyle ayaküstü sohbet muhabbet ediyorduk. Bunda yanlış bir şey yok yani.
Bak senin ağzını burnunu paramparça ederim. Karımdan uzak dur, anladın mı? Kimsin sen, nereden geldin bilmiyorum ama karımdan uzak dur. Bir daha seni onun yanında görürsem gebertirim. Aslı ne oluyor? Kahkahaların havada uçuşuyordu.
Kerem saçmalama aşkım, sandığın gibi bir şey değil bu. Beyefendi de komedyen gibi bir şey galiba. Ayaküstü 2 dakika espri yaptı, güldüm geçtim yani, ne var bunda?
Gülmeyeceksin kızım, gülmeyeceksin. Allah Allah, sen tanımadığın adamlarla neden sohbet ediyorsun? Bana bak lan, şimdi senin ağzını burnunu kıracağım.
Allah Allah, ben hayatımda sizin kadar yobaz birini görmedim beyefendi. Altı üstü hanımefendiyle ayaküstü bir sohbet ettik. Bunda kötü bir şey ne var ben anlamadım. Neyse ya, ben en iyisi gideyim.
Dur bakalım sen orada, hiçbir yere gidemezsin. Önce benim karımla sokak ortasında konuşmanın bedelini öde, ondan sonra gidersin. Şimdi seni sırtımdaki sopayla sağlam bir döveyim.
Kerem dur lütfen yapma. Beyefendinin bir suçu yok. Dur dedim. Ne yapıyorsun sen Kerem?
Bir suçu yok öyle mi? Bir suçu yok. Kimse sokak ortasında benim karımla sohbet edip kahkaha cümbüş yapamaz. Sen göreceksin oğlum, sen göreceksin.
Aa, olamaz, kafama kafama vuruyor. Hanımefendi şu kocanızı alın şuradan. Ha, bana bir ambulans çağırın. Beyin kanaması geçireceğim. Öleceğim galiba. Hayır.
Kerem dur diyorum artık, vurma. Utanıyorum senden, utanıyorum. Sen ne biçim bir adam oldun böyle?
Ne biçim olan ben değilim, bu terbiyesiz adam. Bunun ağzını burnunu kıracağım ben. Bu vurdukların daha hiçbir şey değil. Sana bir bu kadar daha vurayım da aklın başına gelsin. Var ya, hafızanı kaybettireceğim sana.
Dur diyorum sana be adam, dur artık. Ağzım yüzüm kanlar içinde, öleceğim şimdi. Dur diyorum, dur. Hanımefendi durdurun şu adamı.
Dur sen dur, bu kadar kanama yetmez. Ağzını yüzünü patlatacağım senin.
Adamı öldüreceksin Kerem. Senden daha fazla utanamayacağım. Bırak artık lütfen, bırak. Sen ne biçim bir adam oldun böyle?
Tamam, bu kadar yeter. Hadi şimdi ne haliniz varsa görün, ben gidiyorum.
Beyefendi iyi misiniz? Doktor bey durumu nasıl? Kocam olacak o adam Kerem şu beyefendiyi bu hale getirdi.
Yani inanamadım. Kerem komiserden böyle bir şey beklemezdim açıkçası. Adam suçu değil, bir şey değil. Bu adamı yani öldürecek kadar neden dövmüş olabilir ki?
Aa, bütün kemiklerim sızlıyor doktor bey. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Şu suratımın haline bak.
Doktor bey ne kadar sürede iyileşir acaba beyefendi?
İyileşmesi epey bir zaman alabilir. Çünkü kemiklerinde çok fazla zedelenme var ve yüzü artık tanınmayacak hale gelecek kadar dayak yemiş durumda. O yüzden de beyefendiye şu an burada hiçbir şey yapamıyoruz. Sadece ağrı kesici ilaç verip eve gidip dinlenecek yani.
Hiçbir suçum yokken beni bu hale getirdi. O Kerem'i şikayet edeceğim. Hatta şikayeti bırak, o Kerem'i öldüreceğim.
Tamam doktor bey, o zaman şu an burada durmamızın hiçbir anlamı yok. Ben en iyisi beyefendiyi evine bırakayım. O da evinde dinlensin, başka şekilde iyileşemez.
Evet, aynen öyle aslanım. Beyefendinin eve gidip iyice bir günlerce, haftalarca belki de dinlenmesi gerekiyor. Yoksa bu kemik ağrıları ve bu morluklardan kurtulamaz.
Hadi gidelim ya, ben daha fazla burada durmak istemiyorum. Evime gideceğim. İyileştikten sonra da intikam alacağım. Aslı polis, size bir tavsiye vermemi istiyorsanız o adamdan kendinizi kaçın, kurtarın. O adam tam bir suçlu, tam bir psikopat makinesi. Kurtulun o adamdan.
Boş verin beyefendi, siz bunları düşünmeyin. Sizin gidecek kalacak yeriniz var mı?
Yani şu anda kendime bir ev tutmadım. Şuradaki 5 yıldızlı otelde kalıyorum. Yani bir süre idare ederim. Yani şu an çalışmayıp para kazanmayıp otele boş yere para vereceğim. Hepsi senin kocan olacak o Kerem yüzünden. Beni bu hale getirmeseydi işim hazırdı. Çalışacaktım, para kazanacaktım. Aa, bütün kemiklerim çok kötü ağrıyor.
Gerçekten çok mahcup durumdayım beyefendi. Çok üzgünüm. Yani başınıza bunların gelmesini hiç istemezdim. Siz çok iyi niyetli biriydiniz.
Senin için hala aynı iyi niyetteyim. Çünkü ben senden çok hoşlandım aslı polis. Bak beni iyi dinle. Senin tam bir psikopat kocan var ve o adam çok tehlikeli. Yarın öbür gün seni de bu hale getirmesinden endişe ediyorum. O yüzden o adamdan kurtul. Birlikte çok mutlu bir aşka yelken açabiliriz seninle.
Bir dakika, lütfen böyle şeyler söylemeyin. Bakın kendimi çok kötü hissediyorum böyle olunca. Lütfen siz şimdi gidin. Ben daha sonra sizi ziyarete gelirim. Merak etmeyin. Her zaman yanınızdayım. Korkmayın Kerem'den.
Lütfen ziyaretime gelin. Bekliyorum aslı polis. Ulan Kerem, sana bunun hesabını sormazsam var ya ne olayım.
Ah Kerem ah, sen ne biçim bir adam oldun. Bıktım ben senden artık. Sorunlarından bıktım. Kerem sen ne biçim adamsın? Hastaneye adamı ziyarete gelmedin bile. Adamı ne hale getirdin farkında mısın?
Ne oldu Aslı Hanım? 40 yıllık ahbabınız sanki. Adamı 5 dakika önce tanıdın. Benim karımla kimse öyle sokak ortasında sohbet muhabbet edemez. Sen de dua et yani, sana da yanlış bir şey yapmadım. Sonuçta sen de kahkaha atıyordun orada, hayırdır?
Ya sen yobaz mısın? Ne biçim adamsın sen? Doktor neler söyledi bir bilsen. Adamın bütün kemikleri zedelenmiş. Ölümden son anda dönmüş. Her yeri morluk içinde. Her yeri kıpkırmızı kan içinde. Senin artık bu yaptığın bir değil iki değil. Seni hiçbir zaman affetmeyeceğim.
Vallahi benim keyfim çok yerinde Aslı. İstediğin kadar affetme, umurumda bile değil. Ben o adamın ağzını burnunu kırdım ya. Bak bakayım yarın bana denk gelince ne yapıyorum. Dua etsin ki bana denk gelmesin. Denk geldiği yerde tekrar aynı şekilde dayak yiyecek.
Utanıyorum senden, utanıyorum. Sakın eve gelme Kerem. Seni bir daha görmek falan istemiyorum. Burada kal, gelme eve.
Yani böyle bir şeyden tartışma içine gireceksek girelim. Yürü git be, Allah Allah, senle mi uğraşacağım? Aslı polis gibi aslı polis yani. Var ya, başıma gelmeyen kalmadı senin yüzünden. Ulan o adamı dua etsin ki öldürmedim. Arkadaşlar, başımıza gelen olayları görüyorsunuz. Sizce bu durumda kim haklı? Eğer beni haklı buluyorsanız yorumlara Kerem Komiser kalp yazmayı unutmayın. Ama eğer Aslı'yı haklı buluyorsanız, inşallah Aslı'yı haklı bulmuyorsunuzdur da, eğer Aslı'yı haklı buluyorsanız yorumlara da Aslı polis kalp yazmayı unutmayın. Teker teker bütün yorumlarınıza kalp atacağım.
Bıktım artık. Bu gidişle biz galiba boşanacağız.
Vallahi eve gitmeyeceğim dedim ama çok yoruldum. Yatağıma şöyle uzanıp da bir güzel dinleneyim.
He, ne oluyor be? Senin burada ne işin var? Ben sana demedim mi bir daha bu eve gelmeyeceksin diye? Çocuklara da her şeyi anlattım. Artık onlar da seni bu evde istemiyor. Defol git Kerem, defol. Artık yapayalnızsın.
Aslı, sen ne saçmalıyorsun? Bak bu olayı birazcık fazla uzattın gibi. O adamla aranda bir şeyler olduğunu düşüneceğim bak. Lütfen daha fazla uzatma.
Belki var belki yok, sana ne, seni ne ilgilendirir? Zaten sana yarın boşanma davası açıyorum Kerem. Bitti artık, bitti, anladın mı? Senin gibi biriyle birlikte olmak istemiyorum. Zavallı adam. Ah ah, çok üzüldüm ona.
Yeter be, madem öyle ben de gidiyorum. Böyle iş olmaz olsun. Ben de evi terk ediyorum. Ne haliniz varsa görün.
Kerem Bey, Kerem Bey, gel bakalım buraya. Şimdi avucumun içine düştün işte. Artık intikam sırası bende. Beni bu hale getirdin. Bak bak ne haldeyim. O yanındaki o güzel kadını asla hak etmiyorsun. Duydun mu beni?
Bak hala ne biçim konuşuyorsun. Oğlum sen benim karıma güzel falan diyemezsin. Anladın mı? Öldürürüm seni.
Kusura bakma ama asla Aslı'yı hak etmiyorsun. O senden çok daha iyilerini, yani beni hak ediyor. Merak etme, seni öldürdükten sonra zaten evinde Aslı da bana kalacak. Gidecek başka kimsesi yok çünkü.
Hı, nasıl yani? O da ne demek?
Aslı'ya ondan hoşlandığımı söyledim ve o da buna karşılıksız bir cevap vermedi. Yani cevap vermedi derken hayır ben senden hoşlanmıyorum da demedi. O yüzden bu da iyi bir şeydir. Şimdi seni öldürüyorum ve artık senin hayatın benim oluyor.
Nereden çıktın sen be? Nereden çıktın? Bütün hayatımızı alt üst ettin, mahvettin bizi.
Asıl herkese hayatı zindan eden sensin. Karını bile ne kadar bıktırmışsın. O bile, çocukların bile artık senden nefret ediyor. Ve ben de onları bu dertten sonsuza dek kurtarıyorum. İşte bu kadar. Hemen şimdi buradan ben yakalanmadan uzaklaşayım. Kerem komiserden kurtulduğumuza göre artık yarından tez yok. Aslı polis ve Kerem komiserin bütün hayatı benim olacak.